Efendim, keyifli, güzel bir doğa yürüyüşü etkinliğini daha böylelikle sonlandırmış olduk. Kısırkaya Göller Bölgesi'nde hafif bir tempoda doğa yürüyüşümüzü bugün Lotus Trekking grubuyla bitirdik. Hafif bir tempo. Neden hafif bir tempo? Çünkü bugün gruba gelen üç dört kişi ilk kez doğa yürüyüşü yaptığından dolayı bizler de onları korkutmamak amacıyla, yormamak amacıyla, kazanmak amacıyla hafif bir tempoda doğa yürüyüşünü gerçekleştirdik. Evet, sanıyorum on iki on dört kilometre gibi bir doğa yürüyüşünü an itibariyle tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, yarın İstanbul'un farklı yerlerinde, ilçelerinde, adalarda, Bahçeköy'de, Anadolu Feneri'nde, Rumeli Feneri'nde her yerde birçok grubun doğa yürüyüşü etkinliği var. Sizler grup ismi adı gözetmeksizin bu tür etkinliklere zaten bizler sizlerin katılmasını her daim önermekteyiz. Evet, yarın hangi grup, hangi bölge inanın ben de bilmiyorum. Fakat bildiğim o ki son bir dipnot, yarın İstanbul'da maraton var. Bundan dolayı bazı yollar kapanacak. Sizler sabah evlerden çıkarken bunu göz önünde bulundurun ki grupları fazla bulunduğu noktada bekletmemiş olun. Evet, Kısırkaya'dan herkese mutlu akşamlar diliyorum.